Diyarbakır'da sağlık çalışanları Doktor Ekrem Karakaya'nın Konya'da görev yaptığı hastanede silahlı saldırıda öldürülmesini protesto etti. Diyarbakır İl Sağlık Müdürlüğü önünde düzenlenen basın açıklamasında Diyarbakır Tabip Odası Başkanı Doktor Leyla Turan bir hasta yakını tarafından Doktor Ekrem Karakaya'nın öldürülmesinden duydukları üzüntüyü dile getirdi. Doktor Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsü ve aynı zamanda öfkesi içerisinde olduklarını ifade eden Turan, "Bugün yeniden ve daha güçlü bir şekilde söylüyoruz, sağlık emekçilerine en ufak bir zarar gelmesine tahammülümüz yoktur" ifadelerini kullandı.
Hasta yakını tarafından uğradığı silahlı saldırı sonucu katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı kaybetmenin derin üzüntüsünü ve aynı zamanda öfkesi içindeyiz. Bugün yeniden ve daha güçlü bir şekilde söylüyoruz. Sağlık emekçilerine en ufak bir zarar gelmesine tahammülümüz yoktur.